X T B'den iyi günler. Evet, e, altın fiyatlarının seyrine baktığımızda özellikle Cuma günü bin iki yüz on dokuz denemesi sonrası oluşan bir, e, ortalamanın altına doğru geri çekilme gördük. Bugün yine, e, sabah, e, webinar canlı, e, çalışmamızda sizlerle paylaşmış olduğumuz ve bültenimizde ifade etmiş olduğumuz bin iki yüz bir önemli destek, bin iki yüz dört, bin iki yüz üç bölgesi üzerinde saat on iki buçuğa kadar kalabilmesi halinde yukarıda bin iki yüz yediyi deneyip bin iki yüz yedi üzerinde, e, ikinci adımda, e, ons altında bin iki yüz on sekize doğru bir hareket olur mu? Bunu izliyor olacağız demiştik. Şu an gördüğümüz kadarıyla bin iki yüz yedi test edilemedi ama bin iki yüz dörtler bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok kısa periyotlara baktığımızda saatlik ve, e, açıkçası, e, dört saatlik, e, periyotlarda biraz yukarı verme isteği, yukarı deneme isteğini görüyoruz. Burada da, e, altın fiyatlarının bin iki yüz üzerinde, e, yılı tamamlamak isteyen bir hareketini görebiliriz. En azından saatliklere baktığımızda aşağıda bin iki yüz bir seviyesi altında önümüzdeki saatlerde, e, kapanış görmediğimiz takdirde bir iki saat içinde saat on beş itibariyle baktığımızda paritede tekrar, daha doğrusu altın fiyatlarına tekrar bin iki yüz yedi üzerinde hareketin, e, bin iki yüz on iki bin iki yüz on sekizlere doğru, e, gitmesi beklenir. Ama aksi durumda bin iki yüz yedinin altında seyir devam edecek olursa bin iki yüzlere doğru geri çekilen bir hareket görmemiz mümkün gibi gözüküyor. Ama altın fiyatlarının büyük resimde dip bölgede olduğundan sık sık bahsediyoruz. Bu süreç böyle devam edecek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.